Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere E-Devlet üzerinden TC kimlik kartı ya da eski ismiyle nüfus cüzdanı, sürücü belgesi, pasaport belgesi gibi belgeleri, resmi olan belgeleri E-Devlet üzerinden nasıl toplu bir şekilde görebileceğinizi ve toplu bir şekilde nasıl yazdırabileceğinizi göstereceğim. Fakat bu çıkartacağınız tek belgeyle üzerinize herhangi bir işlem yapılamaz. Çünkü üzerinize kimliğinizin ya da pasaportunuzun, ehliyetinizin detaylı bilgileri yok. Sadece sizin ehliyetinizin, pasaportunuzun ve TC kimlik kartınızın olduğunu kanıtlayan tek bir belgedir bu. Yani bu belge içerisinde detaylı bilgi barındırmaz. Hemen bu belgeyi nasıl alabileceğimize bakalım. Tabii ki E-Devlet sitesine gitmemiz gerekiyor. E-Devlet diye arattıktan sonra türkiye.gov.tr E-Devlet kapısı devletin kısa yolu. Buna tıklıyorum. Sağ üst taraftan giriş yapmam gerekiyor. TC kimlik no ve E-Devlet şifresiyle giriş yapabilirim. E-Devlet'e ilk kez giriş yapacaksanız ve daha önce herhangi bir E-Devlet şifresi almadıysanız ilk öncelikle gidip PTT şubesinden E-Devlet şifresi almanız gerekiyor. İlk sefer aldıktan sonra kendiniz şifre belirliyorsunuz ve sürekli giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi ben kendim giriş yapıyorum. Siz de kendiniz giriş yapın E-Devlet'e. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra direkt arama yerine yazmam gereken şey kimlik kartı ve pasaport ve yazmıyorum. Kimlik kartı ve pasaport yazıyorum direkt, zaten çıkacaktır. Evet, şu TC kimlik kartı, nüfus cüzdanı, pasaport ve sürücü belgesi sorgulama diyor. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü. Buna tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an ekranda benim TC kimlik kartımı, pasaport belgemi ve sürücü belgemi burada listeledi. Bu özet bir belge. Yani gördüğünüz gibi detaylı bilgiler yok. Kimliğinize ait, sürücü belgenize ait ya da pasaportunuza ait. Sadece bu belgelerin sizde olduğunu gösteren tek bir resmi belgedir bu. Buradan sizin üzerinizde olan TC kimlik kartınızı, pasaportunuzu ve sürücü belgenizi görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda isteyen kuruma vermek için de sağ üst taraftan yazdır diyor. Buna tıklıyorum. Evet, yazdırma penceresi açıldı. Burada yazdıracağım belge var. Zaten bir kağıt diye burada yazıyor. Önemli olan buradaki hedef kısmı. Burada bilgisayarınıza bağlı olan yazıcıyı seçmeniz gerekiyor. Buradan yazıcınızın adını seçin. Yazıcınızı seçin buradan. Daha sonra tüm sayfalar, evet, düzen dikey olacak. Burada herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Burada siyah beyaz mı yoksa renkli mi ayarı var. Buradan bu ayarı yapabilirsiniz. Başka bir şey değiştirmemize gerek yok. Sağ alttan yazdır dediğim gibi bu belgeyi yazdırabiliyorum. Evet, E-Devlet sitesiyle benim üzerime ait olan TC kimlik kartı, pasaport ve sürücü belgesi gibi belgeleri özet halinde tek bir belgede çok kolay bir şekilde alabiliyorum. Evet, benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğitici TV'ye maddi destek olmak isterseniz kanala katılabilirsiniz. Teşekkürler.